Hanımlar ve agalar, sevgili dostlar, AssassinsCreed Valhalla'nın 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. En son 19. bölümde kaybolan kitabı bulmuştuk. Bir tane kutsal kitap vardı. Rahibi kaçıranlar ve öldürenlerin edindiği bir tane kitap vardı. Onu bulmuştuk. Onu da bizim kuzenin affettiği lavuk o kitabı kaçırmış. O lavuğu bulduk. O lavuk da biz bulmadan önce başkası da vermiş. Bla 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 bla. Şimdi en sonki süreçte şu oldu. Biz kitabı geri verdik. Şurada yeni kral var. Bizim kuzenin de bağlı oldu. Pylon diye bir tane kral var. Şimdi bu kral bir savaşa girecek. Bunun için ordusunu güçlenmesi lazım. Çevredeki krallardan destek toplaması lazım. Biz de bu konuda yardımcı olacağız. Bunun için önce bir Sayra ile bir konuşacağız. Adam bir yardımcı olalım. Belki bir işimizi şey yaparız.
Hallelujah! Eivor, I am glad to see you.
Şey yaparız belki.
I reckon Flann and Barid have found common ground, seeing as you're still here.
Seni de görmek çok güzel. Yavrum benim. Of. Bu ne diyor?
They have.
Ara, and how much of your charm seeped into that conversation?
Evet evet.
I merely showed the High King I'm a Norse he can trust.
It is more than that. You've certainly left your mark here. Sure, I think Flann is fond of you.
Bak be ya. Yani,
Is he the only one?
hani
<laughs> You're not shy, are you?
Just perceptive.
gördüm söyledim sadece.
We need to curry favor with as many kingdoms as we can. Flann said you could help with that.
Aye. The kings of Ireland have long sent their grievances to the High King's court in hopes their pleas be heard. Their problems range from petty squabbles to larger issues.
Şimdi o devir
I've taken the liberty of sifting through them, choosing the ones that might elicit the best response.
her şeyin direkt söylendiği bir devir olduğu için böyle söylememiz lazım.
I see. The bigger the favor, the bigger the reward.
There you have it.
Tabii her zaman.
Keep an eye out for pigeon coops. That's where I'll leave any noteworthy tasks.
Ne diyorsun ya? Senin için ben
Help solve their woes, and the kings will pay tribute with the men and supplies we need to invade Ulster.
her şeyi yaparım. Sayrım benim. Of. Şimdi buradan çıkış var mı? Yok. Şuraya bir kapı açalım. Şuradan bir şey yapalım. Bunları bir, neyse geç okumayacağım hiç. Tamam. Tamam. Bu kadar ya. Sadece bu ikisini yapacağız. Arkadaşlar bakayım. <clears throat> Kraliyet talepleri. Şimdi verdiği hepsinin ödül aşağı yukarı aynı. Ne diyor? Metker alma kraliyet hazinesini çalınanlar tanrılar adası mı? Sorumlu kişi savaşı. Yiğitlerinden Samet daha büyük bir servet isteyen bir asker. Yerle bir et. Oo.
Aslında bana kalırsa hepsini yaparım. Yan görevler bayağı gene iyiymiş. Kötü değilmiş. Önce şunu yapalım. Bunu takip et. Ona taramalara başlayalım.
Need to cloak myself here.
Aferin. Heh, tak böyle bakayım bir. Dışarıdan dışarıdan. Zaten dost bölgesi diye bir şey yok ki amına koyayım burada. Bana kalsa baskın yapar giderim ben. Orada bir şey var. Aa bir dakika, adam geliyor. Adam geliyor, kaç. Amına koyayım Eivor sen. Ya Eivor'cum. Anan nasıl bebeğim. Niye böyle yapıyorsun bana ya? Şurada ilerlermiş. İlerler. Ama bu geçiş olabilir. Ama bu Abi her başıma bir orta çıldırıyorum ya. Bir zaman geri çalışan aynı geliyor orada tamam. Tamam peki. Ben de alacağım. Bundan daha iyi. Yok, orada yerde. Hayır, orada tamam, tamam, tamam. Bak işte ben alacağım. Hayır, sen benim karakteri yaparım ben ya. Tamam. Nerede yok burada? Tamam, tamam, tamam. Tamam, gel buraya. Ya ananı sikeyim ya. Nasıl halledeceğim bilmiyorum. Tamam, manyak mısın? Ben seni ya. Başka bir
Jesus, what's happening?
Şurada belki bir...
The brush won't hide you!
Heh. Gereksiz öldürmemiş. Sikerler öldürmemeyi amına koyayım. Ben görevi tamamladım. Ona bakarım. Neymiş gereksiz öldürme. Az siktir lan oradan.
I just need to complete a thing for another king.
Yarrağa bak. Sanki öpücük alacağız amına koyayım.
I should check pigeon coops when he leaves.
Tekerler. <clears throat> Gerildim amına koyayım ya. Onu yapma, bunu yapma. Hem öldürmeyeceğim, hem şey yapmayacağım amına koyayım. Görünmeyeceğim. Adam olmuş amına koyayım zaten. İlah. Yani sikerler. Gerildim. Çok gerildim şu an.
Sin atá agam.
Bunu bir de yakına koysalarmış daha iyi olacakmış amına koyayım. Ne baktın birader? Geç.
Please keep me.
What are you doing?
Şimdi bu üçünü de kabul ettik. Görev birden fazla görev kabul edildi. Güzel. Şimdi yeni görev yerimizi söyle bana. Yerle bilet. Teslim bak işte. Ha, tespit edilmeme kısmı belki bir nebze de hasar alma. Abi çok garip huylar oldu bu oyun. Aman. Belki de hiçbir olmayacak amına koyayım yani. Ama tespit edilmeyeceğim, bir de hasar vermeyeceğim ya, o beni şey yapıyor ya. Az hasar almama belki bir onu kurtarabilirim. O hangisiydi lan? Yetenekler değil. Şuydu değil mi? Bak o tuzağa. Aa, olsun, tuzak da olur. Bana sanki şu gibi mi geliyor da. Kabiliyette. Tamam bu. Ve patlıyor. Aynen. Ananı babanı sikeyim. Eivor, Eivor. Ananı babanı sikeyim.
Al işte. İlki başarısız olması lazım. Aa bir dakika. Tespit edilme, hasar alma. Tamam. En sevdiğim görev. Ben niye şey yaptıysam. Pardon. Kamp sikme demiyor ki amına koyayım. Herkesi sik. Ne amına. Bunu satayım. Bu göt niye bu kadar ucuz sırtı? Bak işte ben bundan bahsediyorum. Bu götün o kadar ucuz yırtmaması lazım mesela. Hı. Hemen bu da çiçek. Başka nerede kaldı lavuklar? Nerede? Hadi oğlum. Ha sikeyim ya. Abi zaten tespit edildik yani her türlü.
Get out of here. Rich pickings.
Oradan aç.
Better bring the crew.
Yani tayfayı çağıracağız.
We fight!
Hadi aslanlarım, hadi yavrularım. Yağmalayın. Koyun götüne.
Some good plunder in here!
Madem keşke böyle yapsaymışım ya. Benim hatam ya. Madem ki çok kafayı takınca bunu saçmaladım. Cidden benim aptallığım oldu bu. Başka nerede kaldı? Orada mı? Harbiden nerede lan? Diğeri. Tamam, bir diğeri burada. Yo, bu kadar çabuk bir şey olamaz lan bu. Abi harbiden saçmalık şu an. Bölgeden ayrı. Hadi komutayı devral.
Og nú, Rán og Rif!
Tamam, bu bitti. Görev. Gereksiz öldürme. Gene başladık. Gene başladık. Kal gelmeye başladı bana. Hı. Ha.
Halfway there. Run up the sail!
Şimdi dünyada görevler, usluyu bulma. Buraya gidelim. Buradan hızlıca şey yapalım. Tamam, kaçıyorum, kaçıyorum. Tamam, gidiyorum. Sonuçta gereksiz öldürme demiş. Şimdi öldüreceğim. Amına koyayım, niye öldürdün diyecek. Ya tamam amına koyayım ya. Bu neymiş böyle? Gel. Babana gel. Amcık. Amcık hoşaftan ne anlar?
Tamam. Bunu da öldürdük. Başka var mı? Başka da olması lazım ya. Ya Eivor ananı var ya. Oradan benim bilgi almam lazım. Bu da çok saçma amına koyayım. Ölümü doğrulaymış. Adamın kafasına ok atmışım. Ok öteki tarafından çıkmış. Ölümünü doğrula. Bir de üzerine şey koyuyor amına koyayım. Böyle şu okları alalım da siktir olup gidelim. Heh. Aa, başka da mı var amına koyayım? Başka da varmış lan. Oğlum bitmiyor lan. Yeter lanet olsun. Hayır, o olamaz. Hayır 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 hayır. Heh, değilmiş, tamam. Bir de o olsaydı ağlardım artık. Yani net ağlardım bu arada. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Mal. Bir şey yok. Ben yokum aslında. Orada birisi yok. Sen kafanı takma bu tarz şeyleri. Erken ölürsün bak. Hay amına koyayım ya. Ya bunu yağmalamazsam olmazdı.
Şu ağaca çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Çok güzel. Bu ayı buraya geliyor değil mi? Gelmiyor. O daha da güzel. Ama gitmesi lazım artık. Tamam hadi. Gidin artık buradan. Burada sadece bir bilgi alıp gideceğim ya. Ah tamam. Allah kahretmesin, bu neymiş ya?
All that is left.
Tamam, bunu da tamamladık. Başka ne kaldı? Hasar alma, gereksizce öldürme.
The High King will be pleased.
Of. Bu oyunun şu şeyleri beni bitiriyor ya. Şuraya ışınlanalım. Oradan arkadan yol alalım. Of, belim ağrıdı. Ah. Ya böyle görevler Witcher'da olsa hani bulunduğu şehirdeki konumun itibarını yükseltmek için yapılır da bu oyunda hiç yapasım gelmiyor. Saçma geliyor ya. Yani bana bilmiyorum, saçma geliyor ya. Ama öyle bir saçmalık var. Her yere giriyor. Ama girmemesi gereken yerlere giriyor. Girmesi gereken yerlere girmiyor amına koyayım. Ben buna deli oluyorum. Atın amına koyayım. Hadi bakalım. Şöyle fal.
At the ready. We mark the missing pieces arrived.
Ha.
Welcome, Eivor.
Lord, this has the looks of a Norse war camp. Plenty of stout-looking men.
The fruits of your labors, Eivor. The kings you've helped have sent men and more as tribute.
Ne diyorsun ya?
You have my thanks.
Thank me later. A battle looms.
<laughs> True enough. Your cousin awaits inside the tent of command. I'll soon follow to plan our next move.
Tamam. Olur. Ha. Yeni bir savaş kapıda. Güney ordusu. Oo.
Kuzey güneyden daha yakın. Ama güney savaşı yok. Güneyde savaş yok, olmadı. Kuzey Unutmaz'dan sonra öyle hani ilk bölüm çok güzel düzenli. Kuzey Unutmaz yüzünden. Ama ondan sonrakileri tam o kıvama getiremedim. O başlık diğerlerinin gibi de yok yani.
What's wrong with you?
Kabalan çenene. Kuzen ne yapıyor ya?
Ah, Eivor! Look at me, part of Flann's war council. Not bad for a Vikingur, eh?
Tabi tabi.
You've gained his trust?
I wouldn't say that, no. He's a bit suspicious of me, in fact. But he needs my army, so he holds his nose.
Of course he does. Vikings smell.
My king.
We are ready to deliver Alec a weighty blow. But our enemies are now alerted and will rally in greater numbers.
Nasıl araba işte?
Cashel Castle divides Ulster and Connacht. Taking it would isolate each from each.
Cashel is a stepping stone to all the north. It is an imposing fortress atop a steep cliff. It must be ours.
But for that very reason, Lord, it will cost us dearly to storm it.
Loss of men is a price well paid. Victory will bring many more flocking to our cause.
Take care, King. Your ambition may overleap your reason.
What is your counsel, Eivor?
Cunning over courage. A single spy slips in and breaks the gate locks. Then our soldiers flood in.
It is worth the attempt. You seem to have a feel for this, Eivor. I select you as this single spy.
Hayır hayır yok. Ya amına koyayım ya.
Eivor?
It's a good challenge.
Hayır, evet iyiyim meydan okuma.
We have a scout near the castle. She may be able to help you.
Evet. Hanımlar ve agalar, sevgili dostlar. 20. bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video içerisinde, bölüm içerisinde sürçülisanımızda bir hata olduysa affola. Belki ne olmuş olabilir bilmiyorum. Kendinize çok dikkat edin efendim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.